Kıymetli dostlar, Allah, vatan, millet yolunda serden geçenler. iki bin on dokuzun Ağustos ayında bizimle irtibata geçmek isteyen arkadaşlarla daha müreffeh bir ortamda bir araya gelmek, dağınık vaziyetteki kütüphanemizi bir araya toplamak ve şahsi faaliyetlerimizi daha güzel bir zeminde yapmak adına Sultan Gazi'de, İstanbul'da bir mekan tuttuk. Bu mekan beklediğimizden fazla teveccüh görüp bize dar gelince arkadaşlarımızın da yardımıyla mekanı büyütüp faaliyetlerimize Bismillah dedik. Lakin ne yazık ki virüs musibeti hakiki manada yapmayı planladığımız bütün icraatlara fren koydu. Lakin biz o freni boşa alıp yolumuza devam ederek Bismillah'ımızı Habber Nostalji Gazetesi ismiyle başlatmış olduk. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde tekkemizin, mekanımızın açılışını gerçekleştirdik. Bu açılışı yirmi sekiz Şubat tarihine getirerek bir yerlere mesaj göndermek istedik. Hani yirmi sekiz Şubat vetiresi bin sene sürecekti ya, dedik dur, onun seneyi devriyesinde sizin düzeninizi, sizin menfaat rejiminizi yıkacak, inşallah vesile olacak müesseselerden, teşekküllerden bir tanesini o tarihte açarak size karşılık verelim diyerek yirmi sekiz Şubat'a denk getirdik. Elhamdülillah ki ciddi bir iştirak oldu. O gün bugündür düşündüğümüz faaliyetlere kat be kat devam ediyoruz. Ve Habber Nostalji Gazetemizin ilk sayısını Mart iki bin yirmi bir itibariyle neşrettik. Şu anda Habber Nostalji Gazetemizin dördüncü sayısı sımsıcak fırından çıktı ve abonelerimizin, bizi okumak isteyen arkadaşlarımızın hizmetine takdim edildi. Habber Nostalji Gazetesi ne demek? Hedefi nedir? Nasıl bir çizgiyle yoluna devam edecek? Burada yapacağımız faaliyetlerle alakalı arkadaşlarımızla istişare ederken birden bir slogan çıktı ortaya. Haber değil, haber. Yani iki B ile. Bu isim üzerinden bir medya kuruluşu, müessesesi ve alt birimlerini oluşturalım dedik. Habber Medya'yı bir iş adamımızın e, teveccühüyle ve katkısıyla kurduk. Arkasından Habber Nostalji Gazetemizi kurduk. Arkasından Altındağ Yayınlarını kurduk ve Bismillah'ımızı startını vermiş olduk.
Habber Nostalji Gazetesi'nin hedefi katiyen maddi bir beklenti değildir. Neden? Şu anda gazetemizi on liraya satıyoruz. Lakin bu gazetenin maliyeti çok ciddi bir ücret tutuyor. Ve biz abone olan arkadaşlara gazetemizi gönderim ücreti dahil olarak on lira üzerinden veriyoruz. O yüzden evveliyatla bu videoyu seyreden, gazetemizin satış politikasını merak eden, muhtevasını merak eden arkadaşlara ilk söyleyeceğim söz şu ki, Habber Nostalji Gazetesi teşekkülü katiyen maddi bir kaygı taşımamaktadır. Tekrarlıyorum, Allah razı olsun, bir iş adamı arkadaşımız bunun bütün maliyetini, her türlü masrafını karşılıyor, karşıladı ve acizane bizi de gazetenin başına mesul yazı işleri müdürü olarak geçirdi. Gazetenin bütün hazırlanma teknik safhası, yazı, makale safhası şahsımızın elinden geçiyor. Gönderilen yazıları tetkik ediyoruz ve gönderilen yazıları grafikçimizle beraber bir düzene sokup arkasından matbu neşriyata veriyoruz. Habber Nostalji Gazetemizde ilk gazetemizin sloganı gazetemizin hedefini, mantığını hulasa eder diyorum. Ne demişiz ilk sloganımızda? Türkiye'nin taraflı ve en ateşli mücadele gazetesi. Taraflı ve en ateşli mücadele gazetesi. Tarafsız adam bir taraf olur demişler. İkinci sayımızda sloganımız Hakka tapar, halkı tutar. Üçüncü sayıda sloganımız Allah, vatan, millet yolunda. Dördüncü sayıda sloganımız her şey hak için. Gazetemizin muhtevasında Osmanlı tarihi, Türk tarihi, Cumhuriyet tarihi ve yakın tarihiyle alakalı derlenmiş makaleler, eskiden neşredilmiş makaleler ve katiyen arkadaşlarımızın üzerinden kalem oynattığı, araştırma yaptığı, vesikalarla tasdiklediği makaleler neşredilmekte. Ayrıyetten sadece ee, gazetemizde neşredilen, daha evvel hemen hemen sosyal medyada görmediğimiz bu şekil maziden Atiye ismini verdiğimiz eski gazete küpürlerini takdim ediyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten gazetemizin her sayısında orta sayfayı bir büyüğümüze, muhabbet duyduğumuz e, davamızın insanlarına yer veriyoruz.
Birinci sayı hemen hemen bir giriş sayımız, tanıtım sayımız oldu. İkinci sayıda daha farklı konulara değindik. Üçüncü sayımızı Üstad Kadir Mısıroğlu Fevkalade Nüshası olarak neşrettik. Çünkü o kapının eşiğinden faydalandıysak, o kapının eşiğinde olmak nasip olduysa, üstadımızla hukuk nasip olduysa bu bir vefa borcuydu. Yani bazıları bana dediler ki ya buna ne gerek var ya? Arkadaş, sevgi böyle bir şey be. Üstadı olan muhabbet böyle bir şey ya. Bir şeylerin tasdiklenmesi, bir şeylerin bu şekil yüzyıllarca hitap edecek, yüzyıllara hitap edecek şekilde neşredilmesi böyle bir şey ya. Ve elhamdülillah ki üstadımızın ailesi de bu faaliyete teveccüh gösterdi. Üstadımızın zevcesi, üstadımızın kerimesi, üstadımızın gelini de bize Üstad Kadir Mısıroğlu'nu anlatan hususi makaleler göndererek bizi şereflendirdiler. O yüzden hususiyetle Habber Nostalji Gazetesi'nin mantığını merak edip gazeteye teveccüh eden arkadaşlara katiyen tavsiye ettiğimiz sayı üçüncü sayımızdır. Tabii her biri birbirinden farklı, her biri birbirinden güzel ama üçüncü sayıya farklı bir ehemmiyet verdik. Üçüncü sayıda değişik bir maneviyatla, manayla işe yaklaştık. Üstad Kadir Mısıroğlu'nun vefat seneyi devriyesinde adına fevkalade bir nüsha neşrettik. Yepyeni çıkan Haziran iki bin yirmi bir sayımızda ise Üstadımızın liderliğinde kurulan Osmanlılar İlim ve İrfan Vakfı'nın kuruluşuyla alakalı gazete haberlerini neşrettik. Arkasından muhtevada yine gündem, eski, yeni, mazi, ati, e, dini, ilmi, edebi, ahlaki her türlü güzelliği nakletmeye çalıştık. İnşallah Allah Teala'nın izniyle, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle ümmete faydalı bir faaliyet olur diyorum. Bu olaya bizim bakış açımızda bizim verdiğimiz harbin farklı farklı cephelerdeki bir tezahürü olarak bakmak istiyoruz. Ne demek? Şu anda teknolojinin had safhaya yaklaştığı, ulaştığı bir dönemdeyiz. Bize şöyle tenkitler de geldi. Ya insanlar artık ellerinde iki tuşla her şeye ulaşabiliyorken neden matbu bir eser? Yani bunun bir ehemmiyeti, bir kıymeti kalmadı dediler. Biz de dedik ki bu bir vefanın, bu bir cefanın borcudur. Ne demek? Vakti zamanında Üstad Necip Fazıl Kısakürek Büyük Doğuları neşrederken, Osman Yüksel Serdengeçti, Serdengeçti dergisini neşrederken, Kadir Mısıroğlu Sebil dergisini neşrederken, Mehmet Şevket Eygi Büyük Gazete'yi neşrederken, Kemal Fedai Coşkuner Fedai dergisini neşrederken hangi muhabbetle, hangi aşkla, hangi dava şuuruyla ortaya çıktılarsa biz de o maneviyattan zerre miktarı olsun nasiplenelim istedik. Başta belirttiğimiz gibi maddi bir kaygımız da olmayınca elhamdülillah Mevlam her sayıda, her bu gazetenin hazırlanmasındaki her harfte bize farklı bir muhabbet, farklı bir şevk, farklı bir aşk verdi. Üstüne inşallah biz bunu başarabilirsek bunlar on iki sayı, yirmi dört sayı olduğunda ciddi manada muhabbet duyan bir okuyucunun şu elimde bulunan Serdengeçti'nin otuz üç sayı toplandığı cilt gibi bu şekil bir cildi yaptığında Allah'ın izniyle biz bu işte muvaffak olduk diyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi Osman abinin çıkardığı Serdengeçti dergilerinin otuz üç sayısı bende şahsi arşivimde ciltli olarak mevcut. Allah'ın izniyle bu kütüphane durduğu müddetçe bizden sonra da vakfettiğimiz yerde inşallah kıyamete kadar insanlara hizmet edecek. İşte o manayı, o güzelliği Habber Nostalji Gazetesi'nde biz de yakalayabilirsek elhamdülillahi Rabbil Alemin deriz. Peki Habber Nostalji Gazetesi'ni nasıl temin edebiliriz? Sualinin cevabı nedir? Habber Nostalji Gazetesi'ne banka kartlarıyla abone olmak için alt planda gözüken habbergazete nokta com adresinden banka kartlarıyla alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıyetten I B A N üzerinden ödeme yapmak isteyenlere Habber Medya Anonim Şirketi'nin I B A N numarasını tavsiye ediyoruz. Ayrıyetten hem bizimle irtibata geçip burada yüz yüze muhabbet sohbet ortamında birebir görüşmek, tanışmak isteyen arkadaşlar gazetemizin merkezinde Zeytuni tekkemizde bizden gazeteyi elden temin edebilirler. Peki gazetenin abonelik ücreti nedir? Baştan bahsettiğim gibi gazeteye on lira gibi cüzi bir miktar bir fiyat koyduk. Bunun içerisinde gönderim ücreti de dahildi. Lakin P T T hususiyetle gönderimde bize aksaklıklar yaşatınca bir karar almak zorunda kaldık. Şu anda gazetemize İstanbul içinden temin etmek isteyen arkadaşlar olursa bir yıllık gazete bedeli kargo, takipli kargo ile beraber, yani ulaşmama imkanı olmayacak şekilde temin etmek isteyen arkadaşlar İstanbul içinden iki yüz kırk liraya gazeteye abone olabilecekler.
Türkiye içerisinden, yani İstanbul dışından, şehir dışından toplam üç yüz liraya abone olabilecekler. Yurt dışından temin etmek isteyen arkadaşlar da elli euro bir bedele gazetemize abone olabilecekler. Peki bu ana kadar gazetemize abone olanların durumu ne olacak? Biz onlara arkadaş siz Allah razı olsun Bismillah dediğimizde yola çıktınız. Bizim elimizden tuttunuz. İlk bahsettiğimiz ücret üzerinden ücretlerinizi verdiniz. Gazetemize abone oldunuz. Biz katiyen bunu sizlere kargo ile ulaştıracağız. Eğer kargo ücretini siz göndermek isterseniz size katiyen bir şey, bir durumda karşınıza çıkmayacağız. Hayır demeyeceğiz. Ama illa da kargo ücretini göndereceksin demeyeceğiz. Yani burada inisiyatifi daha evvel abone olan arkadaşlara bırakacağız. Çünkü Bismillah dediğimizde kayıtsız şartsız Allah razı olsun onlar bizim yanımızdaydılar. O yüzden baştan belirttiğim gibi arkadaşlar, bizim bu davada güttüğümüz yol, güttüğümüz siyaset, duruşumuz, şahsiyetimiz hepsi ortada. Elhamdülillah ki Allah Teala bugüne kadar yüzümüzü kara çıkartacak hiçbir şeye bizi tevessül ettirmedi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hatta şahsım üzerinden öyle yerlere saldırılar oldu ki hepsinde dedik ki hasbinallah ve ni'mel vekil. Sabrettik. Sabrediyoruz. Davalar, mahkemeler hepsi ahiret sermayesi. Hepsi bizim şerefimiz. Biz kimiz ya? Allah Teala bize böyle güzellikler nasip etmiş. Hani diyorsun ya ya çıktım yola kardeşim, işte bir harbim var, savaşım var. Vuruyorum, kırıyorum. Lafla peynir gemisi yürümüyor efendi. Yürümüyor. Ha şurada yakın, sakın yanlış anlaşılmasın. Hadi durduk yere başımızı belaya sokalım da oraya gidelim buraya gidelim değil. Bizim davalarımızın birçoğu hiç gerek yokken karşı tarafın bize saldırmaları, yaptığımız iktibaslar, kullandığımız kelimelerdeki incelikler neden? Önümüzde her mülakatımızda üstüne basa basa söylediğimiz ve söyleyeceğimiz beş bin sekiz yüz on altı sayılı Mustafa Kemal'i koruma istismar kanunu var. Neden istismar kanunu? Kanun Mustafa Kemal'in aleyhine vesikalı da olsa adına ne koyarsan koy her türlü tenkiti mahkemeye taşıyor. Ama başkaları Mustafa Kemal adı altında her gün heykel dikerken ve her heykelin bedeli Maliyetinin on katı yüz katı iken bu kanun Mustafa Kemal'i istismar ettin diyerek hesap sormuyor. O yüzden bu kanunun adını bu şekil naklettik. Arkadaşlarımızla hususiyetle Zeytuni Tekkemizde yapmaya çalıştığımız bir faaliyet daha var. Nedir bu faaliyet? beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunu resmi zemine indirebilmek. Lakin burada benim her daim ön plana çıkarttığım ve insanların dikkatini çekmek istediğim bir yer var. Şu anda sokaktaki insanların beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun diye bir derdi yok ki. Bunu sen, ben bu davaya, bu mevzuya gönül vermiş insanlar biliyorlar. Biz bu mevzuyu muhakkak sokağa indirmeliyiz. Sokağa indirmek de Twitter'da beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun kaldırılsın veya sokakta mikrofon uzatıp beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun kaldırılsın mı demek değil. Ha, bunlar tabii ki yapılacak. Ama resmi ve ciddi zemin bu değil. Biz evveliyatla bu kanunu insanlara anlatabilmeliyiz. Nedir? Bu kanun neden geldi? Bu kanunun gelmesinde kimlerin dahli var? Adnan Menderes bu işin neresinde? Menderes'ten on iki Eylül'e kadar nasıl bir katliam yapıldı? beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun ve yüz altmış üç kullanılarak on iki Eylül'den bugüne kaç kişi bu işten mağdur oldu? Bunların tamamını istatistikler halinde hukukçu arkadaşlarla temasa geçerek inşallah ortaya döküp farklı farklı videolarda bunları anlatarak veya başka arkadaşların yapacağı faaliyetleri destekleyerek insanlara beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunun nasıl bir mağduriyet yaşattığını, bizlere, bizim gibi düşünenlere neler çektirdiğini anlatmamız lazım. İnşallah Zeytuni Tekkemizde yapacağımız faaliyetlerden bir tanesi de bu derken, son olarak Habber Nostalji Gazetemize yazı gönderecek arkadaşların habbergazete et gmail nokta com adresine makalelerini göndermelerini rica ediyoruz. Bu makalelerde istediğimiz şurası. Arkadaşlar, dediğimiz gibi Osmanlı tarihi, Cumhuriyet tarihi, yakın dönem, Selçuklu, Türk tarihi veya sizin farklı konularda maharetiniz olan dini, ahlaki, edebi her türlü neşriyatı Allah izin verirse gazetemizde tetkik ettikten sonra imla kurallarına uyulmuş yazıları tetkik edip gazetemizde neşretmek istiyoruz. Buradaki mana nedir? Şu anda üstad seviyesinde Yavuz Bülent Bakiler hocamız, Allah Teala ona hayırlı, bereketli uzun ömür versin. Bu yola Serdengeçti dergisinde şiir yazarak girdi. Yani nedir? İçimizden muhabbetli, aşk taşıyan, delikanlı bir evlat çıktı. Yazılarını bize buralarda neşretmek nasip oldu. İstikbalde bu çocuk davanın kılıçtaşan kalemi oldu. Deriz ki Ya Rabbi elhamdülillah ki Sen bize böyle güzel bir insanın yetişmesinde ilk basamak vesile olmayı nasip ettin ya Rabbi. Dedik mi elhamdülillah dünya ahiret güllük gülistanlık olur. Bu vesileyle tüm dava arkadaşlarımı, Allah vatan millet yolunun serdengeçtilerini hürmet ve muhabbetle kucaklıyor. Allah Teala'ya yapacağımız faaliyetlerde kaymadan, caymadan istikamet üzere gitmek için bütün kalbimle, bütün ciğerimden kopan en güzel sözlerle, en ciddi muhabbetle yalvarıyorum. Allah'ım sen bizi utandırma. Ya Rabbi sen bizi utandırma. Allah'ım sen bizi utandırma.